Merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamızda yine birinci sınıflarla ilgili çalışma yapacağız. Bugünkü çalışmamız Elakin ses grubuyla baştan sona, yani E harfinden N harfine olacak kadar olacak şekilde oluşturabilecek kelimeler üzerinde çalıştım. Ondan sonraki videomuz cümle çalışmaları olacak. Bugünkü videomuzda bu kelimeleri nasıl oluşturmuşuz? Oluşturamadığımız kelimeler varsa burada görmüş olursunuz. Tabii bu kelimeleri çoğaltmak fazlalaştırabilir yani. Çoğaltmamız mümkün. Aklıma gelenler benim incelemelerimde, benim düşüncelerimde oluşturduğum kelimeler şimdilik bunlar olacak arkadaşlar. Güzel bir çalışma hazırlamaya çalıştım. İncelemelerimi, dosya çalışmalarımı ona göre yaptım. Umarım faydalı olacağına eminim. Aynı zamanda her zaman söylediğimiz bir açıklamam olacak. Kanalıma abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı, beğeni ve yorumlarınızı desteklemenizi istiyorum. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Aklınıza takılan sorular varsa eğitimle ilgili sorularınızı yorumlarınızda bekliyorum. Hepinize iyi izlemeler diliyorum. Evet arkadaşlar, kelimelerin bir kısmını buraya yazdım şu anda. Daha sonra tekrar yazacağım. İlk öğrendiğimiz kelimemiz el kelimesi arkadaşlar. Ele, elle kelimesi, el ele kelimeleri. Tekrar el ele yazmışız arkadaşlar, kusura bakmayın. Ela, ala, Allah, ile, Ali kelimelerini oluşturabiliyoruz arkadaşlar. İlla, lala, lale, lila kelimelerini oluşturuyoruz. Alak, kale, kel, kala, akla, lak, laka, leke, kele, kelle, kelek, kek, kekli, keklik, kellik, kil, kirli kelimelerini şimdilik buraya yazdım. Devamını getireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kelimelerin bir kısmını biz Grup çalışması yaptığımız zaman, harf çalışması yaptığımız zaman bunların bir kısmını yazdık veya okullarımızda öğretmen arkadaşlar bunların bir kısmını yazmışlardır. Yazmadıkları da olabilir. Akıllarına gelmemiş olabilir. Normal karşılamamız gerekiyor arkadaşlar. Yani geniş bir kelime çalışması gerektiren işler bunlar. Devamını yazacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kelimelerimize devam ediyoruz. Bakıyoruz buraya. İkili, ikilik, ellik. Ellik bazı yerlerde eldiven yerine kullanılan bir kelime. İlik, elli, ekli, eklik, ekin bayan ismi olarak, Nalan biliyorsunuz. Nil isim, İlke isim, iken. Burada lek yazdık arkadaşlar. Onu da hece olarak düşünelim. Kelime olarak değil de lek. Kin, neki, nikel, nane, naneli, nine, anne, nenni, ninni, ani, eni, eli, elini, eline, neli, ilan. Tabi bu kelimeleri çeşitli dosyaları inceleyerek oluşturmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz zaman çoğu kelimelere ulaşmış olacaksınız sanıyorum. Alan, ilkin isim olarak düşünelim. Kinli, inik, nanik, Kaan isim, kan, kanal, inek, nal, lakin, kalan, anla, aile, kene, inal isim olarak düşünülecek arkadaşlar. Bu kelimelere devam edeceğim arkadaşlar. Kelimelerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Alkan, kekik, ilk, kale, nail. Eskiden kullanılan isimler şimdi fazla görünmüyor ortalıkta. Naile, kalk. Dört harfi birleştirecekler arkadaşlar. Kalkan, inan, isim. Kanka, elekle, enik, akan, Kenan, laleli, alaka, illaki, akla, aklan, nakil, akil, nakli, alanen, aleni, il, ili, ilki. Evet, benim hazırlayabildiğim kelimeler bunlar arkadaşlar. İçinden birkaç tane de hece olabilir. Ama bu şekilde çocuklarınıza ne yapabilirsiniz? Okutturup yazdırabilirsiniz. Dikte çalışması şeklinde de yapabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.